Ürünün kurulumu için ilk başta central nokta bitdefender nokta com'a giriş yapıyoruz. Daha önceden oluşturduğumuz, e, kullanıcı adı ve şifresiyle. Giriş yaptıktan sonra burada bu cihazı koru seçeneğine tıklayarak direkt olarak indirme işlemini başlatabiliriz. Bu cihazı kim kullanacak bunu seçiyoruz. Daha sonra setup dosyası iniyor. Ebeveyn kontrolünü şimdilik kapatıyoruz. Setup dosyasını çalıştırıyorum. Çalıştır iznini veriyorum. Yükleme için hazırlanıyor seçeneği karşımıza çıktı. Ürünün indirmesini yapıyor. Daha sonra da kuruluma geçecek. Tamamlandı. Bitdefender hazırlanıyor. Daha sonra üyelik anlaşmasını okudum ve kabul ettim seçeneğini işaretliyoruz. Sağ altta dili değiştir seçeneği var. İstiyorsak farklı bir dilde buradan seçebiliriz. Yükle butonuna tıkladığım zaman yükleme işlemine başlıyor ürünümüz. Yükleme işlemi de tamamlanmak üzere. Bitdefender başarıyla yüklendi. Bitdefender'ı kullanmaya başlayın diyebiliriz bu tarafta. Bitdefender'ı kullanmaya başlayın dedikten sonra karşımıza çıkacak ekranda ürünümüzün adı, kaç kullanıcı ve son kullanma tarihini buradan görüntüleyebiliriz. Ürünümüz bizi karşılıyor. Burada ayarları tıkladığımız zaman otomatik profilleri etkinleştirsin mi diye sorar ilk başta. Bunu açabiliriz veya şimdi değil diyerek daha sonra ayarlayabiliriz bunu. Hesabım kısmından da hangi mail adresiyle kayıt olduğumuz, hangi ürünü kullandığımız ve bitiş tarihini bu kısımdan görüntüleyebiliriz. Central nokta bitdefender nokta com'a gittiğimizde cihazlarım kısmında cihazımızın gelmiş olduğunu göreceğiz. Gördüğünüz gibi Lycon Bilişim cihazı geldi. Yeni diyor ve korumalı. Bitdefender ürününün kurulumunu bu şekilde gerçekleştirebiliyoruz.